Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki inceleme konuğum Kingston kc3000 SSD'si. PCIe 4.0 2 TB'lık bu M.2 SSD neler sunuyor, ne gibi özelliklere sahip, gelin bunları yakından bir gösterelim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Kingston kc3000 M.2 SSD'mizi kutusundan çıkarttık. Biliyorsunuz ki SSD tarafında Kingston yıllardır kendini kanıtlamış bir marka ve bir SSD almak istediğinizde de işte satın alma platformlarına girdiğinizde burada Kingston'ın modellerinin ben daha çok dikkat çektiğini görüyorum. Çünkü hem fiyat olarak baktığımızda diğer markalara göre daha aşağıda konumlanırken sunmuş olduğu okuma yazma hızlarıyla da performans tarafında diğerlerinin üstüne çıkabiliyor. Bir masaüstü sistem toplarken veya bir laptopunuzda SSD yükseltmesi yapacağınız durumlarda Kingston kc3000 çok güzel bir tercih olabilir. Aynı zamanda PlayStation 5 gibi bir oyun konsolunuzda da yeni bir SSD takmak istediğiniz anlarda da Kingston KC3000'i ben burada tavsiye edebileceğim bir model olmuş. Hem fiyat hem de performans bakımından bence kendisini iyi bir yerde konumlandırıyor. Şimdi bu SSD'mizin biraz tasarımsal ve teknik özelliklerine inelim. Ardından da testlerimizde bu kendisinin sunmuş olduğu teorik özellikleri pratikte de kanıtlayabiliyor mu? Bunları göreceğiz. Şahsen ben bir süredir deneyimliyorum ve bu SSD'den şunu söylemeliyim ki içerisini doldursanız bile hızında bir yavaşlama olmuyor. Bu yönleriyle de birçok SSD satın almak isteyen kullanıcının da kafasındaki soru işaretini gidermiş olalım. Evet, tasarımsal olarak baktığımızda ince bir form faktörüne sahip. Üst tarafında ısı dağıtıcı rolünde grafen alüminyum bir termal blok bulunuyor. Bu ince bir yapıda M.2 SSD'miz çift taraflı bir şekilde görüyoruz. Yani her iki tarafında da bellekler yerleştirilmiş. Arka tarafında ise burada bilgilendirici bir çıkartması bulunuyor. İşte model numarası ve seri numarası gibi özelliklerini burada görüyoruz. Elimizdeki model 2 TB'lık versiyonu. Bu Kingston KC3000'in 512 GB, 1 TB, 2 TB ve 4 TB'lık versiyonları bulunuyor. Ben 2 TB'lık versiyonları artık güncel oyunlara göre daha mantıklı bulmaya başladım. Çünkü AAA oyunlarda gittikçe dosya boyutları arttığı için sizler işte bu tarz oyunları oynamasını seviyorsanız ne oluyor? Daha yüksek bir depolamaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu anlamda da 2 TB yavaş yavaş artık yeni bir standardımız haline geleceğini de düşünüyorum. Eğer imkanınız varsa da 1 TB 512 GB'lık versiyonlar yerine 2 TB'a geçmenizi de tavsiye ederim. Elimizdeki model ne dedik? 2 TB'lık versiyon PCIe 4.0 arayüzüne sahip. Yani güncel burada teknolojiyi desteklemesi sayesinde yüksek okuma ve yazma hızlarına sahip. 2 TB'lık modelde bu değerler 7000 MB okuma ve 7000 MB'da yazma hızlarına sahip. Tabii ki de diğer modellerinde okuma ve yazma hızları değişebiliyor. Performans bakımından bu hızlar oldukça yüksek. Yani sizler bilgisayarınızda hem bir dosyalar arasında gezinirken bir Windows arayüzünde gezindiğiniz durumlarda çok hızlı bir şekilde bunlar arasında gezinebiliyorsunuz. Kopyalama işlemlerini çok hızlı bir şekilde hallediyor. Bilgisayarın ilk açılma hızını bile çok fazla etkileyebilen bir SSD ve aynı zamanda oyunlardaki buradaki oyunların ilk açılış hızlarında da kendisinin farkını gösterebiliyor. Yani sizler iyi bir SSD'ye sahipseniz de oyunlarda daha erken açıldığında fark edebileceksiniz. Bunların yanı sıra kendisinin teknik özelliklerine devam edelim. İçerisinde Phison E18 kontrolcüsü bulunuyor. Yani Phison'ın burada en tepe modellerde kullandığı bu kontrolcüyü yine Kingston'ın diğer Kingston Fury Renegade gibi güçlü SSD'lerinde de görüyorduk. Kingston KC3000'de de bu kontrolcü yer alıyor. Yani sizler satın almak istediğiniz durumlarda da Kingston KC3000 sizlere her türlü ihtiyacınızı karşılayabilecek güçlü bir SSD olduğunda dikkatini çekiyor. Burada bellek tipine baktığımızda 3D NAND TLC bellekleriyle geliyor. Katman olarak da Micron 176L katman tipine sahip belleklerimizde TLC, yani her bir hücre 3 tane bit yazabiliyor ve aynı zamanda kendisinde DRAM cache özelliğine de sahip. Yani stres anlarında, çok yoğun işlem yaptığı anlarda, işte büyük dosya boyutlu burada kopyalama işlemleri vesaire, hani burada SSD'nin çok yüklenildiği durumlarda kendisindeki DRAM cache özelliğinde o dosyaların kopyalama esnasında hızda bir yavaşlama olmuyor. Kendisini her zaman stabil bir şekilde o yüksek performansını devam ettirebiliyor. Bunların yanı sıra da kendisindeki performans anında rastgele 4K okuma ve yazma hızlarına baktığımızda da 2 TB modelde 1 milyon IOPS değerlerine sahip hem okumada hem de yazmada. Kingston KC3000'in toplam yazma ömrü ise burada 2 TB'lık versiyonda 1.6 petabyte'lık bir yazma ömrüne sahip. Bu 4 TB'lık versiyonda yine iki katına çıkıyor, 3.2 petabyte. Diğer 1 TB'lık versiyonda yarısına düşüyor. 800 TB'lık bir yazma ömrü. 512 GB'da da bir yarısına daha düşüyor. 400 TB'lık bir yazma ömrü vaat ediliyor. Yani 2 TB'lık versiyonda Kingston KC3000'deki bu 1.6 petabyte değeriyle de yani uzun yıllar boyunca sizlere burada ihtiyacınızı karşılayabilecek, her zaman sisteminizde iyi bir performans verebilecek SSD haline de gelmiş. Yani birçok kullanıcı satın alırken bu değerlere dikkat ediyor. Çünkü bir SSD satın aldığında uzun süre bunun dayanmasını bekliyor. Çünkü güncel teknolojileri burada örnek veriyorum PCIe 4.0 arayüzüne sahip bir SSD olduğu için sizler ona göre bir sistem topluyorsunuz veya ona uygun bir laptopunuza yükseltme yapıyorsunuz ve hani bir süre diğer yeni teknolojiler gelene kadar da bunun devam etmesini bekliyorsunuz.
Bu anlamda da kendisinde hem bir 5 yıl garantisi var hem de uzun bir yazma ömrüne sahip olduğu için de burada iyi bir stabil performans verebileceğini de bizlere gösteriyor. İçerisindeki 2 TB'lık depolama kapasitesini sizler doldursanız bile burada hızında veya okuma hızlarında bir yavaşlama olmuyor. Bu yönü benim beğendiğim kısımlarından biri oldu. Kingston SSD'lerin bu yönünü beğeniyorum açıkçası. Çünkü kendimde hem kurgu yapan hem de oyun oynamasını seven bir kişi olduğum için benim için SSD önemli bir konu. Ve bu anlamda da Kingston markasını daima tercih tarafında ilk sırada yazabilirim. Evet, bunlardan sonra kendisindeki bahsedebileceğim özellikler de teknik anlamda bu kadardı. Biraz da genel olarak testlerdeki sonuçlarını inceleyelim. Crystal Disk Mark'taki sonuçlarını şu anda sizler de ekranda görüyorsunuz. Yani 7000 MB okuma ve 7000 MB yazma hızlarının burada hani ne kadarını alabiliyorsunuz şu anda sizler de ekranda görüyorsunuz. Yani pratik anlamda da çok başarılı bir cihaz. Aynı zamanda AS SSD'deki farklı farklı kategorilerdeki yapmış olduğumuz testlerde ve grafik olarak compression grafiğindeki buradaki grafiğini incelediğimizde de sizler de burada göreceksiniz ki her zaman bir kopyalama esnasında, bir yazma esnasında burada o stabil performansını devam ettirebiliyor. Yani o grafikte ne kadar dalgalanma az olursa burada bir SSD'nin iyi bir performans verdiğini de gösterilmiş oluyor. Artı ve eksi özellik olarak bakacak olursak da kendisinin içerisindeki kontrolcüsünün burada en üst segmentlere hitap eden bir kontrolcü olmasını beğendim. 2 TB'lık depolama kapasitesi her türlü işinize yetiyor ve bu cihaz ısınmıyor. Yani ısınmadığı için de stabil performansını devam ettirebiliyor. Bu anlamda memnun kaldığım bir SSD oldu ve hani sizler masaüstü sisteminizde yeni bir SSD alacağınız zaman veya bir SSD yükseltmesi yapacağınız anlarda güzel bir tercih olarak da karşımıza çıkıyor. Bu keza laptop tarafında da aynı şekilde. Dilerseniz burada bir PlayStation 5'inizde SSD yükseltmesi yapmak istediğiniz anlarda da Kingston kc3000 oraya da çok rahat bir şekilde uyum sağlayacaktır. Yani bu anlamda da tercihlerinizde Kingston KC3000'de daima gözünüzün önünde bulunsun. Bunların yanında eksi özelliği yok mu diyecek olursanız da benim için eksi özellik olarak hani diğer SSD'lere göre dikkat ettiğim detaylarda mesela AES 256 bit şifreleme burada güvenlik sistemi içerisinde bulunmuyor. Bunu bir eksi özellik olarak belki sayabiliriz. Onun dışında da ben başka bir eksi özelliğine rastlamadım. Hani diğer SSD'lerde olup da bunda olmayan gibi. Yani bu anlamda da Kingston kc3000 benim genel olarak beğendiğim bir SSD oldu. Hem PCIe 4.0 arayüzüne sahip olduğu için yüksek hızları bizlere sunabiliyor. Yüksek okuma ve yazma hızlarını pratikte de doğru bir şekilde yansıtabildiği için de her zaman satın almış olduğunuzda parasını hak eden bir SSD ile karşı karşıyayız. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Kingston kc3000 M.2 SSD'sine göz attık. Eğer satın almayı düşünüyorsanız da tavsiye edebileceğim güzel bir SSD olmuş. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.